Konumuz astım hastalığı.
Şimdi başlıyor.
Astım. Astım esas olarak hava yollarının daralmasından ve şişmesinden kaynaklanan bir hastalıktır. Alerjik nedenlerle olabildiği gibi, yani havadaki tozlar, çiçek polenleri gibi, tahriş edici gazlardan yani sigara dumanı gibi ya da iltihabi hastalıklardan da kaynaklanabilir. Zorlu ve sesli bir solunumla kendini gösteren astım krizi, çoğunlukla solunum yolu enfeksiyonlarından ve ani bir şekilde soğuk havaya çıkılmasından sonra ortaya çıkar.
Benzer bir görünüm yaratabilir. Hemen doktora başvurmanız gereken acil durumlar.
Acil durumlar. Nefes alıp vermenin zaman içinde giderek zorlaşması, düzelmenin olmaması. Dudaklarda ve tırnaklarda morarma. Nefes sıkışması nedeniyle konuşma zorluğu. Huzursuz.